Huysuz Virjin olarak tanınan Seyfi Dursunoğlu mirasını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlamıştı. Vasiyetine itiraz eden ve vasiyetin iptali için dava açan iki yeğene mahkemeden kötü haber geldi. Yaşamını yitiren Huysuz Virjin vasiyetiyle uzun süre gündeme gelmişti. Gerçek adı Seyfi Dursunoğlu olan Huysuz Virjin hazırladığı vasiyetnamesinde evini ve banka hesabında bulunan tüm maddi birikimlerini 2021'de toplam 15 milyon olmak kaydıyla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bıraktı. Mirastan pay almak isteyen Dursunoğlu'nun yeğenleri Cemal Erhan Saydam ve Evren Saydam vasiyetin iptali için mahkemeye başvurdu. Süren mahkemede bugün karar çıktı ve İstanbul Anadolu 14. Asliye Hukuk Mahkemesi iki yeğenin açtığı vasiyetin iptali davasını reddetti. Kararın ardından sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği şu ifadeleri kullandı. Eğitimim ve eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanmasının toplumsal gelişmemizde çok önemli payının olduğu bilinciyle yaptığı bağışla gelecek kuşakların yolunu aydınlatan, Cumhuriyet'in kazanımlarına ve çağdaş yaşam değerlerine duyduğu inançla örnek bir sanatçı olan Seyfi Dursunoğlu'nu bir kez daha sevgi ve özlemle anıyoruz.